Kalite ve performans sevenlerin adresi TRN Petrol. Akaryakıt, araç yıkama, zengin market çeşitleri, çocuklara özel tuvalet, kahve ve çay ikramları ile Ödemiş'ten İzmir'e giderken sağda 7/24 hizmet sunuyor. Cilalı köpüklü son sistem araç yıkama alanımız ile hava ve süpürge makinemiz hizmetinizdedir. Güler yüzlü personelimiz ve ürün çeşitliliğimiz ile gece gündüz siz değerli müşterilerimizin hizmetindeyiz. Yenilenen Total İstasyonları mobil uygulaması ile Club Total'in avantajları çok daha güzel. Siz de hemen indirip üyeliğinizi tamamlayın, her yolculukta kazanmaya başlayın. Total güvencesi ve tecrübeli personelimiz ile aracınız güvenli ellerde. Adresimiz Ödemiş'ten İzmir'e giderken sağda.